Merhaba sevgili arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Size buradan çok güzel bir akşam diliyorum. 12 Şubat'ta Aslan Dolunayı var ve bu akşam bunun konusunu sizlerle paylaşacağım. Bunları paylaşmadan evvel kısa bir özet yapmak istiyorum. Hem gezegenlerle alakalı ve geçmişte yaptığım konuşmalarla alakalı. Şimdi arkadaşlar size en son videom dedim ki Uranüs'le Jüpiter ileri gidince neler olur dünyada, biraz böyle birkaç bilgi size verdim. Şimdi Uranüs'le Jüpiter ileri gidecek arkadaşlar. Yani gitmeye başladı. Yarın Jüpiter gezegenimiz ileri adım atıyor arkadaşlar ama halen gölge günlerinde. Yani burada aslında şöyle, bu sene iletişimle alakalı yaşadığınız sorunlar, komşularla alakalı yaşadığınız sorunlar, kardeşlerle, trafik kazalarıyla, ne bileyim bilgi, eğitim, çocuk okullarıyla, belki yapmak istediğiniz ama yapamadığınız, belki ticari hayatınızın böyle durakladığı bir sene olmuştur 2024 senesi. Ve burada aslında size kısmetler açılıyor, yeni yollar açılıyor, fırsatlar ve şanslar geliyor. Şimdi bu şanslar ama neyle alakalı olacak? Özellikle bizim geçmişimizle alakalı olacak. Çünkü bugün Jüpiter ileri gitti. Fakat Mars halen retroda. Nerede? Yengeç evinde. Bizim geçmişimizle, özümüzle, yuvamızla, ailemizle alakalı konular. Ayrıca Venüs ve Merkür Koç evinde retro yapıyor. Koç'un gezegeni nedir? Mars'tır. Mars nerede? Yengeç'te arkadaşlar. Yani yine aile, yuva, geçmiş hayatla ilgili ve yine bir kişisel gezegenler orada bir retro yapıyor. Ayrıca güneş tutulması var. Yani size şunu söyleyebilirim. Çok acayip bir güneş tutulmasıyla karşı karşıyayız. Deliler gibi bir güneş tutulması gelecek. Bunun konularını size anlatacağım. Ve ondan sonra burç burç yorumları yapacağım arkadaşlar. Ama bu sene biraz erkenden güneş tutulmasını ve ay tutulmasını anlatacağım. Çünkü çok çok acayip bir sene yaşayacağız. Ve bu aslında bizi böyle delirtecek bazılarımız ve bazılarımızı böyle çok çok iyi yerlere getirecek. Güzel bir güneş tutulması diyebiliriz ama sert, çok sert geliyor. Yani 3. ay çok çok sert. Çok olaylı bir ay. Ve bunu çok iyi anlamanız lazım ki haritalarınızı güzel çalıştırın arkadaşlar. Şimdi bu Venüs'le Merkür orada olduğu için ve bunu şunu biraz düşünmeniz lazım. Şimdi Jüpiter nerede arkadaşlar? İkizler. Şimdi 2025'ten ve 2024'ten 12 sene çıkartın. 2012 ve 2013 karşınıza çıkacaktır. Yani aslında şu anda birazcık şöyle bir gündem var aslında. Şimdi Plüto gezegenimiz ev taşındı. %33'ü yeni konulara başladık. Fakat Uranüs ve Neptün daha ev taşınmadı ama taşınmak üzere onlar da. Daha doğrusu onlar şimdi Neptün Koç'a geçecek, Uranüs ikizlere geçecek ve retro yapacak ve sonra oraya tekrar girecek 2026'da. Ve biz şu anda ne yapıyoruz aslında biliyor musunuz? Ne yapacağız daha doğrusu? Biz sınav vereceğiz. Biz şöyle sınav vereceğiz bu 2025'te.
Biz kurban mıyız, kurbanlıktan çıktık mı? Halen kurban mıyız ve analiz edemiyor muyuz? Doğruyla yanlışın arasındaki farkı bilmiyor muyuz? Bununla alakalı bir sınav vereceğiz ve bu sınav çok ciddi bir sınav olacak bu sene. Bazı günler gelecek, belki çıldıracağız. Bazı günler gelecek, oh be diyeceğiz. Yani oyunlar içinde oyun bir senesi sizleri bekliyor. Ve bu sene çok böyle önemli bir sene olacak aslında ve bu böyle parayla ilgili, anlaşmalarla ilgili, iletişimlerle ilgili gibi böyle bir olaylar şu an yaratıyor. Ve burada yapacağım şey aslında şudur. Böyle birazcık düşüneceksiniz. Şöyle bir kalem getiriyorum ben size arkadaşlar. Deyin ki ben deyin son seneler hayatta neler öğrendim deyin. Burada belki ben bir takım kayıplar yaptım deyin. Fakat ben bu kayıplardan nereye geldim deyin. Neyin altından kalktım deyin. Neyi başardım deyin. Burada mesela çok iyi yaptığınız şeyler olur. Buraya böyle bir puan verin sanki. Bu konularla alakalı, yaptığınız şeylerle alakalı böyle puan verin. Deyin ki bunu ben çok iyi yaptım ya deyin. Deyin ki evet ben burada yanlış adımlar attım mesela. Bunu kırmızı yapalım. Yanlış harekete geçme. Belki yanlış şeylerle harekete geçtiniz. İyi olmayan şeylerle harekete geçtiniz. Tecrübesiz bir şekilde harekete geçtiniz. Ama artık çok seneler zaman geçti ve çok tecrübeli belki o alanda tecrübe kazandınız. Ya da deyin ki ben burada hangi duygular içindeydim deyin. Ya da hangi bilgiler içindeyim deyin. Yani böyle sanki şey yapın, bir statistik yapın kendinize. Deyin ki ben ne için harekete geçeceğim ve geçmek istiyor muyum gerçekten? Yoksa ben bundan vaz mı geçiyorum? Bu beni ilgilendirmez, benim alanım değil gibi konu olabilir. Burada şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Şimdi burada aslında Jüpiter ileri gidecek ya yarın. Sizi belki geçmişinizle alakalı, herhangi bir konuyla alakalı, geçmişinizde olan insanlarla alakalı sizi belki karşıya karşıya getirdi. Ve burada belki şu an dediniz ki ben bununla ilgilenmiyorum ya da ben bununla ilgileniyorum gibi gündem yaratmışsınız. Ya da dediniz ki ben bunu biraz bekleyeyim ya, birkaç sene daha dursun sonra ben bunu karar veririm dediniz. Yani bir sürü alanlar olmuş olabilir. Şimdi bazı insanlar şöyle bir şeye, duyguya girebilirler. Aa, ben çok istiyordum bu insanı geçmişte ve şu anda benim hayatımda. Belki ben geçmişte bu insanı kaybettim. Çünkü burada herhangi insanlar aramıza girdi. Ben bu istediğimi elde edemedim. Yahut da bu elde etmek istediğim firma olur, herhangi bir şey olur. Bunu ben kaybettim. Aslında bu benimdi ama ben bunu kaybettim. Çünkü neden? Bizim hayatımızda bazen fareler olur insan arkadaşlar. Şimdi ben bunu size anlatayım, bu fare nedir? Bilmiyorum sizler bunu bilir misiniz? Çok böyle köy evlerinde olur ya da bazı çarşılarda bile olur. Ben bunu küçükken yaşamışım teyzemin evinde. Evde fareler vardı arkadaşlar. <laughs> Böyle fare olunca evdeki farelerden bir türlü kurtulamıyorduk ve onları kurtulmaya çalışıyorlardı böyle fare oyuncaklarla.
Oyuncaklar ne diyorlar ya? Fare tutma malzemeleriyle diyeyim artık. İsmini tam unuttum şu anda. Şimdi arkadaşlar bazı insanlar da bizim hayatımızda böyle fare gibilerdir. Yani fareler ne yapıyor evde aslında? Kapıları, odunları, masaları, mobilyaları böyle kemiriyorlar iyi olan şeyleri. Bu fareler ama bazen şöyle insanlardır. Ne bileyim camiye giderler, dilencilik yaparlar. Buraya giderler, yok ben zavallıyım, yok ben şuyum, yok burs alırlar çocukları için, yok şunu yaparlar. Ne bileyim insanlara aslında nasıl zarar verebilirim diye onun derdindeler. Çocuklarını da öyle eğitiyorlar arkadaşlar. Çocuklarını da bazı insanlar böyle fare olarak eğitiyorlar. Diyorlar ki git kemir insanları, yalan konuş diyorlar. Yani bu insanlara zarar ver, yalan konuş. Bu insan senin ailenden olsun, olmasın hiç önemli değil. Sen bir faresin diyorlar. Çünkü bazı insanlar çocuklarını yahut da kendilerini öyle yetiştiriyorlar. Acıyarak, kendilerine acıyarak ve bir rol oynayarak insanlara yaklaşmaya çalışıyorlar ve kurban rolüne giriyorlar. Yani fareler de diyor ki ben senin evine sığındım ve sana aslında zarar vereceğim diyorlar. Ve bazı insanlar da bize böyle hayatımızı fare olarak karşımıza çıkmıştır arkadaşlar. Bence fareler bazı insanlardan daha değerlidir ama neyse ben simbolik olarak fare şimdi diyorum. Şimdi arkadaşlar olur ya belki hayatınıza belki girmek isteyen burada insanlar fare şeklinde olan insanlar vardır. Bu insanlardan uzak durun arkadaşlar. Çünkü deyin ki bir fare her zaman fare kalır arkadaşlar. Gerçekten bu böyledir. Yani eğer bir insan kendini böyle eğittiyse ben başkalarını sömüreceğim, ben başkalarını kandıracağım, ben çocuklarımı dilenci olarak büyüttüm. Yahut da ben gidip camiye gittim, dilencilik yaptım ama benim çalışma fırsatım vardı. Bazı insanlar arkadaşlar, benim en çok üzüldüğüm konu aslında. İnsanların eli ayağı var. Gidip temizlik yapabilirler, gidip çalışabilirler ama ne yapıyorlar? Çocuklarını dilendiriyorlar arkadaşlar. Kendilerini zavallı gösteriyor ve maalesef bizim Türkiye'de çok insanlar var. Dilenci olarak büyüyorlar. Çok yazık. Yahut da çalıntı, hırsızlık, arkadan vurma. Böyle bir enerjiye, böyle bir gençlerimiz var aslında. Çok yazık. Çünkü ben aslında özellikle bu insanlara üzülüyorum. Kendilerini böyle eğittikleri için. Ama neyse arkadaşlar, benim üzülmem önemli değil. Böyle fare insanlara gelirse arkadaşlar, çünkü bu retroda geleceklerdir ve şu anda gelmeye başlıyorlardır. Bu insanlar hayatınıza almayın. Böyle bir şekilde atın o evinizden. Çünkü yoksa size zarar verebilirler. Burada şöyle bir şey de olur. Çünkü her zaman retroda size söylerim. Merkur ve Venüs retrosunda aşklar. Burada böyle acayip aşklar gelir ve sizi çok güzel kandırırlar. Aşka da düşmeyin burada. Çünkü burada bazı aşklar iyi olmayan aşklar. Ama şöyle bir şey olabilir. Geçmişte kaybettiğiniz aşklar tekrar gelir. Burada bir fırsat var aslında. O zaman şöyle bir şey olabilir.
Ona şans vermediğiniz insanlar ya da kıymetini bilmediğiniz insanlar ya da onlar sizin bilmediğiniz insanlar burada aslında birleşmek için çok güzel bir vakit olabilir. Yani bunu iyi kullanabilirsiniz. Daha fazla eskide yaptığınız hataları yapmayın. Yani hemen başlayalım devam değil. Daha fazla şöyle, burada bir şansımız var. Geçmişte yanlış olan nedir? Neden yanlış yürüdü? Biz bunları nasıl değiştirebiliriz? Neden biz orada o hataları yaptık? Bunlara bakın. Bunların üzerinden geçin. Ondan sonra 4. ayın ortasına geldiğinde burada ilerleyin arkadaşlar. Burada ilerleyin. Ve gereksiz şeylere arkadaşlar girişmeyin. Bazı şeyler vardır hayatta. Bakın biz her şeyi diğer dünyaya götüremeyiz. O yüzden her şey içinde savaşmak gerekmiyor. Bunu da unutmayın. Bazı şeyler vardır hayatta, savaşmaya değerdir. Bazı şeyler vardır arkadaşlar, o kadar değer değildir. İnsan kendi enerjisinde kalmalı birazcık. Bunu da unutmayın. Bunu da birazcık değerlendirin. Ama dediğim gibi çok böyle hareketli Şubat ve Mart ayı var. İyi değerlendirin, doğru kullanın. Özellikle şunu unutmayın arkadaşlar. Yazın bir sınav veriyorsunuz. Bu sınavın adı şudur. Ben kurban mıyım? Yoksa kurbanlıktan çıktı mı? Yoksa kendimi hala mı kurban edeceğim? Yahut da ben kimi kurban ettim ve artık benim kurban olmam vaktim geldi. Yani çünkü döngüler değişiyorlar. Dediğim ya, güç kayıpları geliyor. Güçler falan değişecek arkadaşlar. O yüzden bunları iyi düşünerek adımlar atın, size tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim Aslan Dolunay'ına, bu nelerle alakalı. İlk önce birazcık böyle dünyadan anlatacağım. Ondan sonra sizden anlatacağım. Şimdi ben birazcık araştırdım. Bu ne zaman en son olmuş? 2006 senesinde olmuş. 2006 senesinde dünyada neler olmuş? Ben birazcık özetleyeyim. Siz Google'dan kendiniz de bakabilirsiniz. Ben şunları buldum. Hamas Filistin'le parlamento seçimlerini kazandı. İsrail ile siyasi krize yol açtı. İran nükleer programı duyurusu Nisan olmuş. Batı ile gerilimler artmış. Saddam Hüseyin idam edilmiş o sene Aralık'ta. Kuzey Kore ile ilk kez bir atom bombası test etmiş. Tabii ki bu uluslararası bayağı büyük bir gerginlik yapmış. İsrail ile Hizbullah arasında Lübnan savaş çıktı. Temmuz-Ağustos. Bu bir 34 gün olmuş. İyi ki daha fazla sürmemiş ama böyle bir şey olmuş. Ama bu savaş bayağı bir yıkıma sebep olmuş. Yani bayağı bir zor bir savaşmış. Fransa'da yeni iş yasalarına karşı kitlesel protestolar olmuş. Yani şunu anlatıyor aslında diyebiliriz. 2006 senesinde büyük isyanlar, önemli insanları indirmişler ya da hukuk önünde cezalandırmışlar.
Burada halkın da ayaklandığını gösteriyor. Yani anlaşmaların savaş enerjilerine girdiklerini, askeri hareketler aslında gösteriyor burada. Şimdi burada böyle bir enerji olmuş 2006 senesinde. Şimdi ben birazcık baktım, araştırdım hangi ülkeler bu Aslan Dolunay'ından etkilenecek. İlk başta Amerika geldi tabii ki. Neden? Çünkü onların Pluto returnu oldu. Ve aslında onlar güç kaybı içindeler. Zaten gördüğünüz yangınlar falan başladı ama daha fazla olaylar olacak. Böyle birazcık siyasi çalkantılar olacak. Komşu ülkeleri sıkıntı yaşayacaklar. Sanırım ben bunu bir videoda zaten anlatmıştım size. Ve bu bayağı bir devreye giriyor aslında şu anda. Rusya çok etkilenecek. Hükümet içinde çatışmalar olacak. Böyle ekonomik sıkıntılar hiç konu olacak burada. Türkiye maalesef bunun da içinde toplumsal olarak bir huzursuzluk burada gösteriyor. Yani burada belki dini konular tekrar bir gündeme gelir, insan hak konuları gündeme gelir, insanların ayaklanması, insanların sinirlenmesi, yani halk içinde bir huzursuzluk. Ama zaten ben her zaman diyorum, ne zaman Türkiye'de huzursuzluk yok, Türkiye akrep ülkesi alışmıştır böyle şeylere. Ama tabii ki bu ülkelerde bayağı şey de olacaktır arkadaşlar. Deprem olayı, tsunami olayı, ne bileyim herhangi bir şeyler ama zaten bunları siz önceden anlatmıştım. Ondan sonra hangi ülke geliyor? Fransa geliyor. Yani Fransa'da bayağı bir sokak çatışmaları falan bekliyorum. Protestolar, siyasi hareketler, dönüşler, belki insanlar indirirler orada. Brezilya ve Arjantina büyük bir hareket içinde olacaktır ama Hindistan'da, Kuba'da. Hindistan ve Kuba'da orada bayağı bir dini, spiritüel konular olabilir, kültürel ayaklanma, özellikle kadın haklarıyla ilgili bayağı bir olay olacağını görüyorum. Yani bu ülkeler aslında hareketli ama İran, Irak, Suriye'de ülkelerin de bunları tabii ki bu dolunayda da bayağı bir olay olacak. Daha doğrusu Arap ülkeleri de, yani birçok ülkelerde şu anda böyle bir savaş içinde olan, böyle sanki bir çatışma içinde ama aslında huzuru getirmek için, dengelerin değişmesi için ve iyi olmayan yöneticilere indirme emeğiyle arkadaşlar. Bu böyle bir enerji. Biz bunu kabul etsek de etmesek de aslında. Yani burada birazcık özellikle şeyde biraz dikkat etmeniz lazım. Bir de retro olacak ya arkadaşlar. Yani şimdi bir sürü biliyorsunuz yapay zekalar falan var. Yani burada bir kandırma olayları olabilir. Sizin isminizle biri sanki sizi bir arkadaşınızı arıyormuş gibi olabilir. Sizi arayan insanlar, paraya isteyen insanlar, kandırmacı, para kaybı çünkü çok yüksek. O konularla alakalı biraz daha dikkatli olun. Yani deyin ki bak arkadaşım sen bana telefon açtın, para istedin. Gerçekten para ihtiyacın var mı? Yani gel seni canlı göreyim. Bu telefonla bu iş olmaz. Para mı ihtiyacın? Gel seni canlı olarak sana bunu vereyim. Ya da size herhangi bir insan bir başkasının adıyla oymuş gibi size bir e-mail yollayabilir. Sizi bir oyuna getirmeye çalışabilir ve bu oyunlara düşmeyin arkadaşlar. Bakın.
Çünkü ben bugün hemen bir e-mail yapabilirim. Belki karşımdaki insan o insan değildir. Öyle değil mi? Yahut da ben sandım ki ben bu insana e-mail yolluyorum ama benim karşımda o insan değilmiş ve bir başkası bana cevap veriyor. Yahut da bir parayla ilgili kayıplar özellikle. Para, anlaşmalar, iş anlaşmalarında gibi kayıplar. Ya biraz da burada pozisyon değişmeleri de olacaktır. Onu size burada söyleyebilirim. Yani bazı firmaların yıkılışı ama böyle birlik bir olan firmaların da böyle doğuşu. Aslında bu Uranüs'ün iler adımda şunları da bize gösterdi. Bu 2005 hangi insanlar başarılı olacak? Birlikte hareket eden insanlar arkadaşlar. El ele veren insanlar. Ve sıra dışı çözüm arayan insanlar, bu insanlar bu senenin başarılı olacaktır. Eğer böyle kendi başına hareket edenler, bildiğini yapan insanlar bu senenin kayıpları olacağını signalını bu sene bayağı bir verdi. O yüzden böyle sıra dışı çözümler arayın. Normal çözümlerden çıkın. Ve böyle birlik ve beraberlik olarak hareket edin. Ve ne kadar çok birlik ve beraberlik hareket ederseniz o kadar çok başarılı bu sene olacaksınız siz. Ve ne kadar çok kendi egonuzda hareket ederseniz o kadar zaten zararlı burada çıkacaksınız özellikle. Bu Türkiye'deki dolunay özellikle aslanların, kovaların, koçların, terazileri bayağı bir etkileyecek. Onu size şimdi buradan da zaten söyleyebilirim. Yani bayağı bir olaylı bir zamanı var. Ama bazen şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bazı bir olayların olması gerekiyor. Bazı bir şeylerin yürümesi gerekiyor. Ama burada şunu yapmanız lazım. Diyeceksiniz ki ben hayatta neleri elde ettim burada? Yani ben neleri hayatta elde ettim ya da benim güvendiğim alan nedir? Ve ben o güvendiğim alandan bir değişiklik yapsam mı acaba gibi burada bir takım konular var. Ve burada özellikle şunu gösteriyor. Diyor ki sen burada artık yol değiştirmen gerekiyor diyor. Bir yol değiştireceksin diyor. Yeni bir yollara gideceksin diyor gibi konular burada. Burada özellikle böyle anlaşmaları, geçmişte olan anlaşmaları, sözleşmeleri, herhangi bir şeyleri fethedebilir. Yani burada diyorum ya aslında dünya sistemi nasıl değişiyorsa bizim sistemimiz de değişiyor. Aslında güç kaybı var burada ya da güçlenme alanı var aslında. Yahut da geçmişte savaş ettiğimiz alana artık savaş etmemeye başlayacağız. Çünkü diyeceğiz ki bunlar benim için önemli değil artık. Benim değerlerim değişti. Ya da umurumda değil. Yahut da şu anda zamanı değil. Ben bunu birkaç sene sonra yapayım. Yahut da vakti gelmedi. Burada dikkat edeyim gibi konular olabilir. Burada özellikle daha fazla biraz özgürleşmek istiyorsunuz. Neden özgürleşmek istiyorsunuz? Diyorsunuz ki ben artık o eski yapılardan çıkmak istiyorum. Artık o az konularla sabretmek istemiyorum. Hep azımlı bir insan olmak istemiyorum gibi konular. Biraz karma konularını çok aktifleştiriyor bu ara. Hele bir şeyi yanlış yönettiyseniz, doğru yönetim içinde değilseniz, O zaman burada ya da hak yediyseniz arkadaşlar çok büyük bir, çok kötü bir güneş tutulması gelecek size, şimdiden söyleyeyim. Bu güneş tutulması aslında özellikle bir sene sonra hissedeceksiniz. Yani eğer hak yediyseniz, kötülük yaptıysanız bayağı bir oyuna gireceksiniz. Onu size şimdiden söyleyebilirim. Bu bir hastalık üzerinden de olabilir. Yani biliyor musunuz, her şey para maddi üzerinden olmuyor arkadaşlar. Bazılarımız çocuklarımızın üzerinden bir olay yaşatır bize. Biz mesela bir parayı alırız haksız yerden ama ne olur? Çocuklarımız hasta olur, çocuklarımız ölür. Yahut da ne bileyim çocuklarımızın eğitimi kötüye gider, çalışması kötüye gider. Yahut da ben hasta olurum. İnsanlar bir hastalıkla mücadele eder. Sevdiği bir şeyi hayatta kaybeder. Yani biz bunu illa... Çünkü hayat, kader şöyle bir şeydir arkadaşlar. Bizi her zaman o aldığımız şeyle bizi cezalandırmaz. Burada değişik konular vardır. Değişik nasıl sizin canınızı yakacak gezegenler bilir. Sizi tam oradan vururlar. Sizi tam oradan beklemediğiniz bir yerden oyuna getirirler. O yüzden siz siz olun. İnsanların hakkını yemeyin. Yanlış şeyler yapmayın. Doğru adımlar atın ve unutmayın. Satürn halen balık evinde ve halen bir şansınız var doğru adım atmaya aslında. Halen şansınız var doğru yere yürümeyi. Ama siz yanlış adımlarla devam edecekseniz bu tabii ki sizin de bir kararınız. Bu da bir karar. Yahut da doğru kararı vermemek de bir karar arkadaşlar. Ya da hiç karar vermemek de bir karar. O da bir karar. Yani burada bu biçim konular var. Burada bir de insan hakları çok şey olacaktır. Hak, hukuk meseleleri devreye girecektir. Bir de burada şöyle bir şey vardır. Yani Türkiye'de biraz benim düşündüren bir konu. Hayvanları öldürdüler arkadaşlar. Ve burada hayvanlarla ilgili bir takım gündem ortaya çıkabilir bu ara. Çünkü belki de hayvanlar bazı hakları bize helal etmezler. Biliyorum birazcık çok tuhaf bir söz. Ama maalesef böyle bir konu olabilir. Hayvanlarla ilgili, yalnız hayvanlarla değil, sokaktaki olan insanlarla ilgili, yetim kalmış insanlarla ilgili. Yani bu insanlar aslında devreye girecek. Yani burada yasa, kadın hakları, insan hakları, hukuk hakları, din hakları gibi bir sürü olaylar. Çünkü burada diyor ki aslında biz diyor o şu andaki olan sistemden çıkacağız diyorlar ve artık yeni bir sistemin içine girmek istiyor. Böyle bir enerji içinde arkadaşlar ve buraya biraz bakmak lazım. Dediğim gibi Türkiye bayağı bir etkilenecek. Bakalım nasıl etkilenecek. Ama burada birden hiç beklenmedik bir olaylar olacağını burada gösteriyor. Ve umarım fazla sert olmaz ama burada sert bir olayların gözüküyor aslında. Onu burada yani pek de olumlu bir şey değil arkadaşlar. Ama bakalım neler neler olacak. Ben de merak ediyorum.
Burada bir de şey var arkadaşlar, böyle bir kısmetler olacak Türkiye'nin yeni bir çevre yapmak için de, belki bir iş yerleriyle çevre yapmak şeyinde, yani ülkemiz, dostluk, yeni bir çevre içine girmek. İnsanlar da özellikle kısmet alacaktır. Eğer firmalarınız, fabrikalarınız küçük esnaflara özellikle, küçük esnaflara fırsat doğacak arkadaşlar. O büyük esnafları değil. Mesela sizin küçük bir dükkanınız var. Belki devletten bir yardım alacaksınız. Belki herhangi bir kurumdan bir yardım alacaksınız. Bu şeyleri değerlendirin. Çünkü bu şeyler gelecek. Trenlerle ilgili biraz sıkıntı olaylar olabilir. Tramvaylarla ilgili biraz sıkıntı olay olabilir. Altınla ilgili bir takım olaylar olabilir. Aman biraz dikkat edin derim. Burada şeyler de olabilir. Boru patlamaları falan. Yani borularınıza, sularınıza falan dikkat edin. Belki burada şeye de iyi bir fikir olabilir. Biraz evinize su almak. Çünkü belki burada su kirliliği, hiç beklenmedik su kirliliği, sularla alakalı, denizlerle alakalı bir takım sıkıntılar burada yaratabilir. Hiç beklenmedik kurban enerjisine buraya girebilirsiniz. Ya da burada böyle bir şey başlarsınız ve o başladığınız şey size zarar verir. Yani biraz duygularınıza hakim olun. Yani duygularınıza biraz dikkatli olun. Ve dediğim gibi fareleri hayatınıza sokmayın arkadaşlar. Çünkü bizim hayatımıza en çok zarar gelen insanları fareleri dinlersek olur. Ve bu insanların kötü enerjileri vardır. Neden? Bu insanlar her zaman başkalarını sömürmeyle ilgilidir. Hayatlarının tek amaçları budur. O yüzden aslında hep başarısız olurlar. Hep böyle kurban enerjiyle ve çocuklarında böyle, çevrelerinde böyle olurlar. Hiç aslında ilerleyemezler. İlerlerlerse bir zaman ilerlerler. Sonra zaman gelir, hayatta her şeyi kaybederler. Duygularını, kişiliğini, insanlığını. O yüzden bu insanlarla fazla olmayın arkadaşlar. Ondan sonra burada ama böyle bir şeyiniz de olacak aslında. Yeni bir şeyi elde etme, bir fırsat, bir şeye giriş yapacaksınızdır. Ve bu böyle bir cesaret doğacak aslında. Çoğunuzda böyle bir cesaret gelecek. Hayır, ben artık o cesareti yapıyorum. Ve burada düşünün, ben bir şeye cesaretle giriyorum ama ben neyin cesaretinin içindeyim? Yani neye doğru cesaretle bakıyorum? Ya da artık diyorum ki ben bu şeye hiç girmeyeyim artık. Bu benim değil. Bundan vazgeçiyorum gibi bir konu olur sevgili arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir. Ama dediğim gibi burada hayatınıza gelen insanlardan kısmet şanslarınız olacak. Yepyeni fırsatlar olacak. Yani bu ayı biraz iyi değerlendirin. Tekrar üzerine basa basa söylüyorum. Dediğim gibi bir de şeye dikkat edin. Karşı size tavsiye veren insanlar ne kadar ego enerjisi, ne kadar bencil enerjisinde ve buna tutmayın. Daha fazla deyin ki bütün bir gruba, bütün çevreye iyi gelen nedir aslında? Eğer buna bakarsanız daha da avantajlı bu ayı geçirirsiniz. Sevgili arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Tabii ki bunun üzerine bir daha daha geçeceğim. Ama sizleri çok seviyorum. Bay bay.